Kanalıma hoş geldiniz. Geçen sene yapmış olduğum incir yongalı göz aşısı güzel tutmuş ve sürmüş. Şöyle tam aşı yeri burası. Kaynama oluşmuş. Tamamıyla kapatmış. Şöyle altlarına çizik atmıştım aşıyı yaparken. Bu çizikleri atma sebebimiz incirin sütü, yani acı suyunun buradan tahliye edilmesi. Aşıya zarar vermemesi için muhakkak yapılması gereken bir şey bu aşıda. Daha sonra birazcık sürünce böyle tepe kesimi yapıyoruz. Üstüne varsa elimizde macun, yoksa izolabant dolayabiliriz. Ya da orayı kapatacak çamur gibi vesaire böyle bir şeyle kapatabiliriz. Bu da önemli. Aşımızın şu anki durumu böyle güzelce sürmüş. Ve şöyle gördüğünüz gibi 6 tane meyvesi var bu sene için. Bu meyveler Haziran'ın 25'inden sonra olgunlaşıp yenecek hale gelecek inşallah. Bu bahçede birkaç tane daha böyle aşımız var. Aynı bu teknikle yapılan. Onlar da güzel tutmuş, az önce kontrol ettim. Siz de böyle keser sapı veya daha ince böyle incir fidanlarınız varsa bu aşıyı yapabilirsiniz. Kanalımda zaten birkaç tane videosu var. Oradan seyredebilirsiniz. Kalın ağaçlarda maalesef olmuyor ama kalın ağaçların ince dallarına yapabilirsiniz. Bazı incirler, yani istediğiniz incir olmayabilir veyahut da inciri olup dökülebilir, verim vermiyor olabilir. Bu aşıyı yaparak güzel bir verim yapan incir elde edebilirsiniz. Herkese hayırlı günler dilerim. Kalın sağlıcakla.